Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. 10 numara pozisyondaki Lucas Ribeiro ile alakalı önemli gelişmeler var. Onu aktaracağız. Yurt dışı kaynaklı haber sitelerinde bir haber var. Rakiplerimiz çoğalıyor yavaş yavaş. Trabzonspor takımımızda tabii bir Boga detayımız var gene, her zaman olduğu gibi devam ediyoruz. Bugün Trabzonspor takımımızın anlaşmak üzere olduğu, son dakika anlaşamadığı Alan Virginus'la alakalı bir detay vereceğim. Bir konuşmamız gereken önemli bir konu var. Lundstram'la alakalı inşallah diyorum bir haber var. İnşallah doğrudur. O haberi şimdi sizinle beraber paylaşacağız. Ve videomuzu tamamlayacağız arkadaşlar. Bugün bir Ukraynalı konuştuk. Yorumlar çok olumlu. Onu bir değerlendirerek videomuzu tamamlayacağız. Her zaman olduğu gibi şu parmağı kaldırıyoruz. Beğenme tuşuna yükleniyoruz. Bir beğenme rekoru geliyor ve kanalımızın büyümesi adına da sizin de bize bir katkınız olmuş oluyor. Kaptanınızdan, eski oyuncunuzdan da sizlere bir selam gönderiliyor diyorum. Konularıma başlıyorum arkadaşlar. Şimdi Alan Virginus şoku diye bir haber var bugün. O neden? Çünkü biz oyuncuya 3,5 milyon euroluk bir teklifte bulunduğumuzun bir haberi vardı. Akabinde oyuncu Young Boys takımına 2,5 milyon euro bir sonraki satıştan %20 payla satıldı. Oyuncu geçtiğimiz dönemlerde de Young Boys takımındaydı. Burada önemli olan konu şu. Trabzonspor takımımız fazla para vermesine rağmen bu oyuncuyu bitiremedi. Tabi bunu biz defalarca kez kanalımızda sezon içerisinde de konuştuk. Şimdi de konuşacağız. Bir de şunu detayı vereyim. Beni biliyorsunuz arkadaşlar, ben genelde tamamen iş odaklı. Sizlere en doğru bilgileri verebilmek için. Onun dışında kim ne yapıyorsa yapsın, hiç umurumda olmaz. Ama benimle alakalı birkaç haftadır böyle bazı şeyler söylüyorsunuz, gönderiyorsunuz. Bugün de bir detay var. Alan Virginus transferini sizlere resmen transfer açıklandı diye duyurup sizlere oyalandığını gördük. Tabi orada transfer resmen açıklandığını görüp koşarak bize de gelen arkadaşlarımızın olunca da bunu tabii ki de doğru bulmuyorum. Özellikle bu hassas dönemden geçildiği zamanda başka bir takıma giden bir oyuncunun bu şekilde aktarılması yazık. Gerçekten yazık, diyecek bir şey yok arkadaşlar. Benim hiç umurumda değil aslında ama maalesef arkadaşlar bazı zamanlarda da cevap vermem, bazı zamanlarda da sizin de görmenizi istediğim şeyleri göstermem gerekiyor. Bu da böyle bir şeydi. Yoksa kim ne yapıyorsa yapsın, <laughs> benim umurumda değil. Zaten neyse konuşmaya gerek yok diyorum. Şimdi bu konuyu da bir tarafa bırakalım. Bu konuyu da bir tarafa bırakalım. Hemen diğer konumuza geçelim. Lundstram'la alakalı bir haber var. Tabii bu haber önemli bir haber. Niye? Çünkü Rangers daha önceki oyuncusu Lundstram için Burada 1 milyon euroluk resmi teklifi Trabzonspor takımına sunmuş. Şimdi bunu görünce dedim ki Allah'ım inşallah doğru olsun dedim. Yani ben açık ve net söyleyeyim. 1 milyon euroyu Rangers'ın sunma ihtimalini sıfır görüyorum. Sunsa 2 milyon euroluk bir maaş var. Bu adam oraya nasıl gidecek? Yani 1 milyon sunacak adam bizden 3 milyon mu alıp gidecek? <laughs> Ben bu işi çözemedim. Yani ben burada bir bonservis bedeli sunacağını beklemiyorum ama Rangers takımı keşke Lundstram'a bir teklif sunsa, ben sana 1 milyon euro maaş veriyorum dese de biz de 1 milyonunu versek Lundstram'ı göndersek o haldeyiz arkadaşlar. Bunu kesinlikle doğru bulmuyorum. Kesinlikle doğru bir şey değil ama biz şu anki pozisyonumuz bu. Maalesef pozisyonumuz acele yapılan transfer oldu. Ama şunun da altını çizeyim. Allah için elimi de vicdanıma koyarım. Lundstram'ı stopere koyduk, oynadı. Ön libero'yu koyduk, oynadı. Çok da iyi bir profesyonel. Açık ve net söyleyeyim. Lundstram'lık bir problem yok. Arkadaşlar bu adam profesyonel bir oyuncu. Adamı alırsan, ikiyi çakarsan adam da sana çakar yani. Orada yap diyecek bir şey yok. Ama Lundstram'ın ya geldi yattı, oynamadı, maçtan kaçtı falan diyemeyiz. Oynadı, oynadı, oynamadı, oynamadı. Bir kere bile olumsuz bir şey görmedim. Lundstram çok profesyonel ki kendi ülkesinde de ondan dolayı sevilen bir oyuncu. Liderlik özellikleri de olan bir oyuncu ama burada o beklentiyi bir türlü karşılayamadı. Belki de doğru bir takıma gelemedi Lundstram. Çünkü orada çok sevilen bir karakterdi. Arkasından biz nasıl Marek Hamšík arkasından konuşuyorsak onlar da Lundstram arkasından konuşuyor. Burada da yorumum bu şekilde. Tabii biz gitsin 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 ya bu adam çok kötü demem arkadaşlar. Bu adamın kapasitesi buydu zaten. Biz bu adamdan şöyle bir eleştiri yapabilirim. Ben Lundstram'dan sertlik bekledim. Adam kelebek çıktı. Adam ellerini açarak top oynadı. Yani orta sahada böyle yapıyor faul yapmamak için. Ya vur abi düşür vur çak omzunu iki tane indir aşağıya. Yani sarı kart gör ya, 10 tane sarı kart gör sezonda. Ne olacak abi, sana kim bir şey diyecek? İndir indir geç abi. Kolay çalım yedin. Adama girmedi. İkinci toplarda yoktu. Ama genel anlamda oynadı adam şimdi. Allah hakkını da vermem lazım. Lucas Ribeiro'ya geliyorum. Hemen oradan oraya atlayalım. Tabii bizim şu an hepimizin de beklediği, çoğu arkadaşımızın sevdiği oyun stili olan, yani ayaklarını iyi kullanan, özellikle sol ayağını iyi kullanan bir oyuncu. Dikkatleri üzerine çekti. Biliyorsunuz Dünya Kupası'nda, FIFA Kulüpler Dünya Kupası'nda attığı goller, oradaki altın ayakkabıyı alması falan oyuncunun piyasa değerini yukarıya çıkarttı. Tabii oradaki beklentilerde çok farklı bir beklenti var. Ve burada Sundowns takımında Afrika'da oynadığı 51 maçta 21 gol 14 asist yaptı. Bir de orada böyle bir ekstradan bir performans sergiledi. Güney Afrika Süper Ligi'nin 16 golle gol krallıkta yarışında zirvede yer alan bir oyuncu. Altın ayakkabısı olan bir oyuncu. 10 numara pozisyonda sıkışırsan kanatlarda da oynayabilen de bir oyuncu ve burada oyuncunun piyasa değeri 2,5 milyon euro. Şimdi şunu söyleyeceğim arkadaşlar.
Lucas Ribeiro ile alakalı yurt dışı kaynaklı haber sitelerinde Fransa, Brezilya başta olmak üzere birçok ülkeden takımın oyuncu istediği söyleniliyor. Özellikle Cruzeiro ve Fluminense takımları oyuncuyu çok istiyor ülkesinden. Oyuncu buralara gitmeye çok sıcak bakar diye düşünüyorum ben, açık ve net söylemem gerekirse. Fransa'dan da bazı takımlar var. Fransa'dan da gene Saint-Étienne'i yazmışlar ama birkaç tane daha takım olduğu söyleniliyor. Burada Lucas Ribeiro'da da bir rekabete girmiş bulunmaktayız. Yani öyle kolay olmuyor arkadaşlar. Bir oyuncu bitireceğin zaman her geçen dakika, her geçen saniye şunu hesap etmen lazım. Ben bu oyuncu istedim ama bir takım daha girebilir. Şimdi herkesin bir transfer listesi var. Herkes bizim gibi oyuncu izliyor, oyuncu öneriliyor. Lucas Ribeiro'yu da bize geldiler, önerdiler. Onu da gittiler, bize önerenler atıyorum. Bize önerenler onu atıyorum şey de önerecekler. Galatasaray'a da önerecekler. Örnek veriyorum. Antep'e de önerecekler. Rekabetin artacak. Orada da böyle bir durum var. Ama zaman geçtikçe de bu işler zora giriyor biliyorsunuz. Buradaki durumumuz da şu an tamamıyla bu. Sabah sizlerle bir oyuncu konuştum. O da Ukraynalı Victor. Bu oyuncu özellikle Ukrayna'nın sağ kanat oyuncusu olduğu için benim kafamda bir soru işareti var demiştim. Şimdi bunu niye tekrardan söylüyorum? Bir önceki videomuzda çok fazla yorum yapıldı. Özellikle bu oyuncuyu da şöyle bir gösterelim. Sizler de görün. Bir önceki videomuzda sizlere özel bir şekilde bu bilgiyi karşınıza getirdik, konuştuk. Şimdi bu oyuncu gündeme geldi. 18 milyon euro piyasa değeri var. 30 milyon euroyu görmüş. Girona'da oynayan bir oyuncu. Ama şunu söyleyeyim arkadaşlar. Zor bir transfer. Kafamızı karıştıran detay Zubkov detayı demiştik. Sizin yorumlarınız, bu oyuncu çok kaliteli bir oyuncu ve bizim alma şansımız zor. Asist, gol, birçok özelliği de olan bir oyuncu. Keşke getirebilsek arkadaşlar. Gerçekten keşke getirebilsek ama dediğim gibi zor bir transfer gözüküyor bu oyuncu. Oyuncu sağ kanatta 65 maç oynamış. Bakalım burada da böyle bir durumumuz var. Trabzonspor takımımızda şu an gelişmeler bu şekilde. Ahmetcan Kaplan'la alakalı da bazı arkadaşlarımız olumlu, bazı arkadaşlarımız olumsuz konuşuyor. İzlemeyenler varsa ne Ahmetcan Kaplan nereden çıktı? Oyuncunun satış listesinde oldu. Fransa basınında yazıldı. Bunu da bu şekilde sizinle beraber paylaşmamızda fayda var. Deniz Draguş cephesi çok hareketli. Draguş cephesi biz kalacağız dese de Draguş cephesini kimse tutamıyor arkadaşlar şu anda. Niye? Çünkü Draguş'ta şöyle bir durumumuz var. Şöyle bir durumumuz var Draguş'ta. Bir de kalacağım diyor ama sürekli de bir talep var oyuncuya. Öyle veya böyle bir bonservis bedelleri geliyor, bir kiralayalım diyenler geliyor. Sürekli oyuncuya da bir şeyler geliyor. Çünkü Draguş iyi bir oyuncu. Potansiyelli bir oyuncu ve milli takımında oynuyor ve Draguş yaş itibariyle de tam transfer yapabilecek bir oyuncu. Orada böyle bir durumumuz var.
Onun dışında bugün bir tane şey gördüm, bir paylaşım gördüm. Yerel medyamızın yaptığı bir paylaşım gördüm. Lustram Barış için fotoğrafını koymuşlar. Yanına sonsuzluk işareti koymuşlar. Fotoğrafı da karartmışlar. Allah göstermesin, sanki Barış'ı kaybettik sandım. Yani nasıl bir fotoğraf dedim bu, yani nasıl adamı gidecek görüşme odasında gibi bir resim paylaşmışlar ama bilmiyorum aranızda gören oldu mu? Dedim ulan dedim bu nasıl bir fotoğraf? Bunu nasıl atmışlar dedim. Yani çok enteresan bir fotoğraftı. Onu da bu şekilde konuşmuş olalım arkadaşlar. Yani bakalım 10 numarada böyle bir durumumuz var. 10 numara transferinde bu şekilde. Stoper transferindeki Trabzonspor takımımızın durumunu göreceğiz. Mesela dün şöyle bir özel bir bilgi vereyim sizlere. Bir bilgi, bizim kulübümüzün dışında bir bilgi vereceğim. Samsunspor bir amatörlük yaptılar. Gördünüz mü bilmiyorum. Braga'nın bilgisi ve onayı olmadan Mendez'i uçak bileti almış, oyuncuyu İstanbul'a getirmiş. Braga'nın ve menajerin izni olmadan bu yolculuğu gerçekleştirdi. Bu gelişmenin ardından Braga oyuncuyu Avusturya kampına geri çağırdı. Portekiz kulübü Samsunspor'u FIFA'ya şikayet edecek. Samsunspor bunu yapmış arkadaşlar. Bunu nasıl yaptılar hayret ediyorum. Ya bir kulüple görüşmeden adamın kulübüyle menajerinden habersiz bir şekilde buraya getirmek nasıl bir mantık onu anlamıyorum. Ya bu adamın buraya gelmesine gerek yok. Abi gönder birisini. Görüşsün yüz yüze. Parasını öğren. Ondan sonra kulübe mi gideceksin? Ne yapacaksan yap. İşte bizim sıkıntılarımız var abi. Bizim yöneticilerimizde Türkiye'de bazı yöneticilerin futbolu bilmediğini düşünüyorum. Futboldan anlamadıklarını düşünüyorum. İşin raconunu bilmediklerini düşünüyorum. İşin bazı şeylerini ihlal ettiklerini düşünüyorum. Bu da böyle bizim karşımıza handikap olarak çıkıveriyor. Şimdi burada bir ceza gelecek. Burada ne günah var şimdi Samsun camiasının bunda? Biraz daha profesyonel davranmakta fayda var diye düşünüyorum. Vallahi arkadaşlar yani bu hafta hareketli dedik. Salıyı da geçiriyoruz. Bakalım akşamları genelde hareketli oluyor ama nelerle karşılaşacağız ve gerçekten ben de çok merak ediyorum. Videomuzu beğenmeyi, bizi takip etmeyi unutmuyoruz. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Allah'a emanet olun diyorum.